Herkese merhaba arkadaşlar. Ben şimdi Minecraft videosu çekeceğim. Evet. İlk videomuz tanıtım videosuydu. Ben de ilk videomuz olan Counter 1.6 Build Base'yi çekeceğim. Şimdi oyunun ayarlarını yapayım. Sonra neydi? CL alttan tire avladı 1. Evet. Şimdi dediğim BB şeyini vereyim. Eğer isterseniz size IP'sini de verebilirim. Sıkıntı olmaz. İnternet şimdi düzenleyelim. BB Dust, evet. God Likes Gaming. İşte şimdi böyle gireceğiz arkadaşlar. King Gaming'den ben Anıl. İlk videomuz tanıtım videosuydu. İkinci videomuz da Counter videosu olacak inşallah. Ve map değişiyor. 7 dakika falan oynatsam kârdır diye düşünüyorum arkadaşlar. 7 dakika sonra kapatabilirim. İsterseniz ikinci partını da çekebilirim yani. Hani Counter'ı çok sevdiyseniz falan filan diye. Ben bilgisayarımdan çekme gereksinimi duymadım arkadaşlar. Çünkü bilgisayarımda oyun yani çok az kasıyor. Bir de onu o programla çekersem daha çok kasar diye düşündüm. Ve öyle bir şey aklımın ucundan bile gelmedi. Evet, hata verdi. Tekrar girelim. Bazen video çekiyorum diye böyle hata veriyor. Sinir oluyorum ha şu bilgisayara. Her neyse, şimdi girmesini bekliyoruz. Diğer arkadaşlarım da Wolf Team veya başka bir video çekebilir. Evet, benim ismim neymiş bakalım bakalım bakalım. MPT. Bence burada en güzeli Jumper Zombie arkadaşlar. Jumper Zombie'nin zıplama özelliği var. Mesela her yere zıplayabiliyor, uzun böyle. Evet, görüyorsunuz. Bir de şey var. Class yazınca zombinin şeyini seçiyorsun burada mesela. Fast zombie çok hızlı koşuyor gördüğünüz gibi. Tekrar class yazalım. 4'e basalım, Counter zombie. Ay, Tanker zombie. Mesela Tanker'ın canı 4000. Tanker'ın canı fazla olduğu için ona tanker demişler. Bir de bunun klasik zombisi var. Klasik zombinin de 3000 canı var. Normal zombi yani. Hiçbir özelliği yok. Bense bunlardan tanker zombiyi seçiyorum. Tanker önümde. Şurada gözüken tanker zombi, bana vuran Yağız. Yani böyle arkadaşlar. İsterseniz IP'sini verebilirim. Şimdi 38 saniye sonra inşaat süresi dolacak. Ve sonra ardından biz oynamaya başlayacağız. Ben en iyisi Jumper'da kalayım, evet.
BB bence çok eğlenceli arkadaşlar. Ben bir tane arkadaşım var, onunla oynuyorum. Eğer fırsat bulabilirsem onunla da girebiliriz bir başka bir zaman. Bir de Jumper'ın işte şöyle bir özelliği var. Havadayken paraşütü açarsanız zıplamanız kaybolduğu için ben en çok tanker'ı seviyorum. Hani jumper'ı açarsanız yere tam düşerken paraşütü açıyorsunuz ya, o zaman zıplamanız gidiyor. Ben ise tanker'da istediğim şekilde paraşütü açabiliyorum ama bir şey olmuyor. Evet, tanker'ın tipi şöyle arkadaşlar. Önümden çekilin. Faster'ın da yukarıdaki. Başka, evet, Faster şu arkadaşlar, Faster. Jumper'da şunlar arkadaşlar. Klasik zombi var mı? Yok. Tabi herkes akıllı olduğu için seçmiş kendine bir ünvan. Evet arkadaşlar, harita başladı ve evet, gördüğünüz gibi yol yapmışlar. Bakalım başka. Evet, şuraya yol yapmışlar arkadaşlar. Böyle yol yapıp bizim geçmemizi engelleyip sürenin bitmesini bekliyorlar. Amaç bu. Bakalım, evet, buraya da yapmışlar arkadaşlar. Bazen lag giriyor oyuna. Böyleyken vurabiliyoruz ama bu sefer olmadı. Lanet olsun. Bakalım başka adam var mı? AFK olan. Genelde burada AFK olan adamlar oluyor. Bunların basesinde öldürüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi herkes buraya toplanmış. Ana baba günü gibi. Acaba ne yapacaklar? Dur ben de çıkayım. Çıksana. Çık. Ha, çıkıyor. Adamlar çok iyi yol yapmış. Aygün'le berabermişiz. Ay, zıplayamıyorum. Ay. Ben bence hiç buraya girmeyeyim evet arkadaşlar. Yoksa bana fena girecekler yani. Onlar girecekler. Buraya yol yapmışlar. Adamların hepsi de güzel yol yapmış ki. Ben counter olduğum zaman size göstereyim arkadaşlar nasıl eşya taşındığını falan. Bakın böyle yol falan yapılıyor işte. Amaç yol yapıp zombileri kaçırmak yani. Zombilerden kendini uzak tutmak. Ölmemek zombilere. Yani biliyorsunuz ki zombiler T takım oluyor. Hani T team oluyor. Terörist team. Counter'larda mavi team oluyor. Counter'ların bu gibi haritalarda eşya taşıma gibi bir özelliği var. Eşya taşıyıp işte gördüğünüz gibi şekillerle ev falan yapabiliyor yukarıda, altta. Yani biz de counter olduğumuz zaman biz de yapacağız. Siz de izleyeceksiniz. Bu el garanti onların gibi gözüküyor.
Bizde olunca da bizde gibi gözükür arkadaş. Şu anda bunny yapıyorum. İsterseniz size CFG'min adını da verebilirim. Çok iyi headshot. Counter olduğu zaman söyleyebilirim. Evet, bu arada 552 canım kaldı. Evet. Her an ölebilirim. Oo, of. Bir kişi vurmuş. Godlikes Gaming John Lord Diver. Bir iki kişiyi öldürmüş. Oh, ya da öldürmemiş. 537 canım kaldı. Evet arkadaşlar. 501 5 484. Ha, ücretsiz slot olmak için slot ol yazıyor ama ben slot ol yazıyorum, olmuyor işte. Ona gıcık kaptım. Bu server'ın tek kötü huyu bu. Slot ol yazıyorum, olmuyor. Olma yazıyorum, olmuyor. Olma yazınca zaten abi Kamil düşmüş. Aa, bu kamuflaj. Evet arkadaşlar, bu da kamuflaj zombi. Kamuflaj zombi böyle counter şeklinde bürünebiliyor. Aa, biz de şuraya girelim ama öldük işte. Adam pro be ya. Dağılın gençlik. Adam yazmış beni vurana adminlik. Bu demi. Uuu, o adamın elinde altın var. Dağılın. Altın olmasaydı öldürürdük de altın olduğu için. Evet, herkes girişti, biz de girişiyoruz ama girişmiyorum. Yeah. Neden girişiyorum, salak mıyım ben? Adamın altında altın AK-47 var. Bir de şöyle bir özelliği var. Buraya BB menü yazdığımız zaman böyle şeyler çıkıyor. Yüksek hız, yüksek zıplama, yüksek zıplama. Birisi düşük, birisi yüksek. Bir de şeyler çıkıyor. Can. Bir de tekrar can var. Birisi 2000 HP, birisi 1000 HP. Sonra Golden AK-47 yazdığımız zaman da Golden AK-47 çıkıyor arkadaşlar. Yani Golden AK-47 de altından AK-47, hani az önce adamdan göstermiştim ya size. Ölmüş mü o? Evet, ölmüş. Şöyle bir yer yapmış işte. Ana ölmemiş la. Ha, ölmüştü, yukarıdalar. Evet arkadaşlar, süre bitiyor. Şimdi sıra bizde olacak. Bir counter olup tekrar terörist olduktan sonra oyun hani bitireceğim oyunu. Bu kadarlık yeter bence. Fazlasına gerek yok. Ama siz isterseniz ikinci partını da çekebiliriz. Yani orada sıkıntı olmaz. Hani başka bir map'te Dust falan. Bundan sonraki arkadaşım Transformers çekebilir. Yani Fraps'la. Benim bilgisayarım sistem gereksinimleri çok düşük olduğu için ben de böyle çekeceğim maalesef. Evet, başladı. Şimdi E'ye basılı tutarak böyle eşya falan koyabiliyorsunuz arkadaşlar. BB'nin diğer bir özelliği bu.
Şöyle mesela yer yapabiliyorsunuz. Size bir şey daha hatırlatma söyleyeyim. Şurada inşaat zamanı yazıyor. Mesela 2.11, 2.10, 2.9 falan diye. Bunlar bittikten sonra siz tekrar doğuyorsunuz. Hani kendinize kapalı bir yer yaptınız. Yeniden doğduğunuz zaman bu kapalı yerin içine giremiyorsunuz. Çünkü kapalı olduğu için. Hani açıksa girebilirsiniz. Ama zombilerin girmemesini istiyorsanız ki kapalı yapmak zorundasınız. Hani zombilerin girmemesini istiyorsanız. Evet, bir adam çekiyor işte. Ve benim tek kötü yanı herkes birbirinin yaptığı şeylerini bozuyor. Evet arkadaşlar. Bak bak, uçurdular beni ya. Ama bu güzel oldu ya. Videoda çok iyi oldu. Şunu şöyle koyalım. Tek ben bozuyorum. Çünkü bozmak istemiyorum arkadaş. Bu el hayatta kalmak istiyorum ya. Bak. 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 Ama çıkamıyorum işte. Bak. Bak. Şunu biraz indirdikten sonra şöyle bir şey yapalım. Arkamda birisi var. Furkan Bilek. Lan Allah cezanı. Evet işte amacımız oradan zombileri öldürmek, kirletmek. Onları kirlettikten sonra işte arkadaşlar oyunu biz kazanacağız. Son inşaat zamanı 53 saniye. Bu inşaat zamanı dolduktan sonra arkadaşlar bize bir silah şey yapıyor işte. Gösteriyor yukarıda. Numaralarına göre silahları seçiyoruz. Öyle işte. Şimdi inşaat zamanı olacak. Bir AFK'mız var. Aferin o AFK'ya. Şimdi ölecek. Bizim için iyi olacak aslında. Yani AFK'ların ölmesi iyidir. Buraya da yol yapan arkadaşlarımız var. Görebiliyorsunuz ama bok gibi yapmışlar. En güzeli yine bizimki olmuş ve herkes buraya gelecek. Evet arkadaşlar, şuraya bakar mısınız? Cennetten bir parça. 12, 11 ve başlıyor arkadaşlar. Kimse yolu bozmasın lan. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, başladı. İnşallah ölmem. Ölmedim be. Şimdi buradan silahları seçiyoruz arkadaşlar. İstediğiniz silah seçebiliyoruz. M4, Scout, AUG falan. Kaçış zamanı var. Kaçış zamanında söylediğim gibi yeniden doğuyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi hangi silah seçeyim? 9, M4 A1, bir de Deagle. Evet. Her zamanki benim. Ben bir de sol elle oynamayı seviyorum arkadaşlar. Ve map başladı, evet. Zombilerin kaçı zamanımız bitti ve zombiler için başladı. Bizi öldürme zamanı. Evet, biz de sıkıyoruz.
İsterseniz diğer bölümde şarkı da açabilirim videoya. Ama o zaman dediğim anlaşılmaz ya. Zaten sesim kısık geçiyor. Gel yavrum gel. Heh. Şuna da sıkın. Evet arkadaşlar, canım fena azaldı. Sonra onların 4 dakikası var. 4 dakika içinde bizi öldürmeleri gerekiyor. Öldüremezlerse insanlar kazandı diye bir yazı çıkıyor ve biz kazanıyoruz. Yani amaç bu. Hayatta kalmak. O süre içerisinde amaç hayatta kalmak. Hayatta kalırsak kazanıyoruz. Aslında hayatın amacı da o. Ve bir adam geldi. Evet. Ona vuruyoruz. Olalalala. Evet, buraya gelen ölüyor yani arkadaşlar. 3400 canı kalmış. Bakalım. O 418 kalmış ve öldü. Bazen elinde ak var. Ak 47 altını. Onun bir headshot zararı galiba 400'lerde bir şey vuruyor arkadaşlar. O çok fena ya. Evet, bir Kamil'i bıçakladılar. Fast zombiyi de öldürdük. Bazı zombiler arkadaşlar olabiliyor. Bazı zombiler kamuflaj zombi olabiliyor. Onlara dikkat edin. Counter şeklinde ama onun daha şeyi. Elinde hiçbir şey olmayan bir counter. Kıyafeti giymiş o kadar. Onlara da slot oluyor bu serverda. O yanı çok kötü işte. Evet. Eyvah, ben yandım. Burada tek ben kaldım ulan. Yandım ulan. Allah, tek ben kaldım. Allah, vallahi ben tek kaldım. Ne yapayım lan ben? Ne yapayım? Lanet olsun. Al, mecbur öleceğiz. Tabi kafasına sıkarsak kurtulur. Oo, öldürdüm. Gel la gel gel. Gel la gel. Fast zombi gel. Ben sanki hiç atlamayacağım değil mi? Ya atlarım işte böyle. Allah. Allah. Gidin lan. Öldük işte. İşte karşımdaki oynayanlar noob olunca ben de ölmek zorunda kalıyorum. Yani. İşte böyle şimdi inşaat zamanı var arkadaşlar. Bunun hilesi de var. İsterseniz size gösteririm ileriki bölümlerde. Yani Counter'la ilgili bir şeyler tanıtabilirim size. İsterseniz server açabiliriz. Yani bedavaya server açma şeyini gösterebilirim. Onlarda sıkıntınız olmasın. Şimdi inşaat zamanı doluyor arkadaşlar. İnşaat zamanı dolduktan sonra herkes bir şeyler yapıyor ve biz zombiler olarak Counter'ları öldürmeye gidiyoruz. Evet, bakın. Hop.
Evet, Y'ye basarak bir şeyler konuşabiliyoruz arkadaşlar, az önce çıktığı gibi. Evet, adminlerin yazısı yeşil gözüküyor burada, bildiğiniz gibi. Her serverda olduğu gibi. Ama burada videodan çok server tanıtımı gibi bir şey yapmış oldum ama benim serverım değil. Ama benim serverım gibi oldu yani. Burada bir de slot ol yazıyorsunuz ya arkadaşlar. Direkt slot olmuyor. Yani şey diyor. Şifrenizi belirleyin diyor mesela. Ben bir koyayım. Evet, gözüktü. Yani böyle bir şey oldu. God Likes Gaming Com MPT oldu mesela. Buradan mesela 5'e basıyorum ya, konfigürasyon sadece slotlar ve yetkili kişiler diyor. Evet, ben olamıyorum maalesef. Slot da oldum. Mesela bir şeyler yazdığım zaman yeşil çıkması gerekirken hala beyaz çıkıyor. İşte bu serverda slot olmaz daha doğrusu. Bir de slot olmak için 300 dakika oyunda kalmak gerekiyor yani. Toplam süreniz 300 dakika oyunda kalmakmış. Ben bilseydim hiç kalmazdım yani. Baştan beri. İşte kamuflaj zombi bunlar. Fiko mesela. Fiko elinde bir şey yok dediğim gibi. Bana vurmaya çalışıyor ve ben tankırım ve vuramaz. Beğendiğin, Counter'ın beğendiği yanlarını yorumlara yazarsanız sevinirim. Beğenmediğiniz taraflarını da yoruma yazarsanız sevinirim. Bence ben de işte o beğendiğiniz ve beğenmediğiniz yanlarını seçerim. Ona göre daha düzgün bir video çekmeye çalışırım. Siz yeter ki isteyin yine. Yorumlarda belirtin. Şimdi okullar da başlıyor zaten arkadaşlar. Ve kaçış zamanı doldu. Şimdi kaçış zamanı dolmuş la. İnşaat zamanı dolmuş zaten. Şimdi kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Burada birkaç adam var. Ve ben dalamayacağım. Evet, dalamayacağım. Adamlar nerede lo? Birkaç kilo alayım la bari. AFK vardır iş. Yokmuş ya. Aha, kamuflaj zombiye bak ya. Of, burası garanti kötü de. Başka yerlerde. Evet, Beats kulaklıkla video çekiyorum. Hani o biraz sıkıntı olabilir. O normal çekeceğim de sesim daha kötü gelebilir.
Dami. Uuu, diri beri white dami. Uuu. Buraya bir Kamil yapmış. Hayır. Normalde ben kill alabiliyorum ama arkadaşlar nedense video çektiğim için alamadım. Daha doğrusu yemiyor. Aynen yemiyor. Of. Öf, bu el kesin onlarda. Ya dalayım ölürüm. Yani istiyorsanız o. Öyle olabilir. Aa, bak öldürdü bir Kamil. Evet. Godlike sor. Neymiş la üstüme? Oktay'ı öldürdü evet arkadaşlar. Görüyorsunuz amaç hayatta kalmak. Hayatta kalmak için mücadele eden gençlik. The love is still like a wicked day. Kamil sen çık, ben niye çıkıyorum? Ben canıma susamadım. Aa, ya da susadım, 136 canım kaldı ama çok susadım harbiden la. Su yok mu su? Su yok mu? Nah girersiniz. Girmek istesek gireriz, sıkıntı yok. Bir de nah girersiniz yazmış. Ben CFG'si de var, o da çok iyi. 80 canım kalmıştı, bilerek öleyim dedim. Evet. Ooh, what the cation? Camouflage zombie. BB yazıp yanında map yazanlarda isterseniz girebilirsiniz. Onlar base builder oluyor. Base builder'larda şey yapılıyor işte böyle. Çektiğim video gibi, şu anda çektiğim video gibi bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bunların değişik mapleri var. Benim en çok beğendiğim Dead Dust 2 yılbaşı diye. Sonra Dead Dust 2 Modern'i çok seviyorum. Modern'de bizim Berkay'la evimiz var. Onda kimse bizi geçemiyor. Hani kimse oradan içeri giremiyor arkadaşlar. Son bir dakika sonra ben de videoyu durduracağım ve YouTube'a koyacağım. YouTube'dan bize ulaşabilirsiniz. Adresimiz King Gaming. Yakında kanal da oluşturacağız ya da oluşturduk, tam emin değilim. Ben King Gaming'in Gmail'inden